Herkese selamlar. Bugün bir programın yeni bölümünde sizlerle çok güzel bir program inceleyeceğiz. Syncthing. Bu yazılımı ben yaklaşık 3-4 aydır kullanıyorum ve hayatımdaki bütün senkronizasyon sorunlarını çözdü. Bundan sonra hiçbir şekilde bir laptopunuzda, bir telefonunuzda ya da bir bilgisayarınızda bir dosya senkronize etmek istediğinizde sıkıntı yaşamayacaksınız. Çok kolay bir şekilde çözebileceksiniz. Ve tabii ki bir programdayız. Özgür bir yazılım inceliyoruz. Güvenli bir şekilde bütün bu işlemleri yapabileceksiniz. Ve evet, hazırsanız başlayalım. Şu an gördüğünüz Syncthing'in arayüzü. İlk başta biraz karışık geliyor olabilir ama çok basit. Her şeyi açıklayacağım size. Şu an bu gördüğünüz kısım benim cihazım. Fedora cihazın adı. Ve sol tarafta hala hazırda senkronizasyon yaptığım klasörler mevcut. En altta da diğer cihazlarım, yani senkronize yaptığım diğer cihazlarım yazıyor. Şu an benim telefonum var bir tek. Normalde laptopumda vardı ama baştan Fedora'ya geçince o şu an gözükmüyor. Bir daha açıp eklemem lazım. Burada her şey up to date yazıyor. Ama ben en baştan Syncthing'i kurduğunuzu varsayacağım. Syncthing'i kurduğunuzda sisteminizde localhost 8384'te çalışıyor. Bilgisayar için böyle, telefon için de böyle ama telefonda arayüz zaten bu şekilde gözüküyor. Çok daha kolay. Herhangi bir şekilde böyle localhost falan yazmakla uğraşmayacaksınız ama bilgisayardaysanız localhost 8384 sizin adresiniz. İlk kurduğunuzda cihaz miyaz bağlı değil. Herhangi bir şekilde klasör de bağlı değil. İlk başta cihazı nasıl bağlayacağınızı anlatayım. Cihazı bağlamak için tabii diğer cihazınıza da Syncthing'i yüklemeniz gerekli. Bu laptopunuz olabilir veyahut da telefonunuz olabilir. Telefonunuza Syncthing uygulamasını mağazalardan indirebilirsiniz ve ağa bağlanmanız gerekiyor. Burada Syncthing birkaç farklı yolla senkronizasyon yapıyor. İlk tercih ettiği yol lokal ağ. Şu an kendi evimdeki router'a bağlıyım bu cihazda. Laptopumda veya telefonumda da router'a bağlıyım. Dolayısıyla burada Syncthing senkronizasyonu lokal olarak yapıyor ve router'ınızdan yapıyor. Çok hızlı bir şekilde yapıyor. En büyük dosyaları bile çok hızlı bir şekilde atabilirsiniz bu yöntemle. Peki şunu diyeceksiniz, ben ama senkronizasyonu kendi ağımın dışındaki şeylerle de yapmak istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Ona da geleceğim. Onu şimdilik bir kenara bırakıyorum. Diğer telefonunuza da ya da laptopunuza da Syncthing yükledikten sonra Add Remote Device demeniz lazım. Zaten cihazınızı otomatik olarak buluyor. Sorun yaşıyorsanız burada eklemekte, güvenlik duvarı kullanıyorsanız Syncthing'in kullandığı portlara izin vermeniz gerekli. Göremiyorsanız cihazınızı. Cihazınız eklendikten sonra herhangi bir şey senkronize etmeyecek doğal olarak. Ben şu an kameramı ve sync klasörümü senkronize ediyorum. Bu 8.78 GB içerisinde bir sürü dosyam var. Şu an gösterme amaçlı burada yeni bir klasör oluşturacağım. Syncthing deneme diye bir klasör oluşturacağım. Ve bu klasörün içi boş şu anda. Birkaç şey yükleyelim bu klasörün içerisine. İki tane dosyamız var. Tabi burada içerisinde bir sürü klasör olabilir, bir sürü şey olabilir. Limit yok. Buraya gelip yeni bir klasör ekle seçeneğine tıklayacağım. Burada klasöre bir isim verebiliriz. Diğer cihazlarda da anlaşılması için. Test klasörü yazıyorum mesela. Folder path kısmında senkronize etmek istediğimiz klasörü yazacağız. Bizim için syncthing deneme klasörü olacak. Burada syncthing deneme klasörünü seçiyorum ve burada sharing kısmına geldiğimde hala hazırda eşleştirdiğim cihazlar gözüküyor. Buna tıkladığımda biraz sonra senkronize edecek. İsterseniz ek bir şifre de girebilirsiniz. Bu bir katman daha şifreleme sağlıyor. Ek bir koruma daha isterseniz bunu da yazabiliyorsunuz. Ben kullanmıyorum.
Burada file versioning kısmı var. İsterseniz dosyalarınızın versiyonlarını saklayabiliyorsunuz. Bir dosya değiştiyse veya bir dosya silindiyse bunları tek tek saklayabiliyorsunuz. Burada farklı şekilde seçenekler var. İşte Trash can file versioning, simple file versioning. Bunların hepsi farklı yöntemler kullanıyor. Bu size gerekliyse burada deneyebilirsiniz. Help sayfasına tıkladığınızda bu yöntemlerin ne olduğunu tek tek anlatıyor. Ben onun için detaya girmeyeceğim. Ben ve bu videoda da no file versioning kısmını seçeceğim. Ignore Patterns kısmını geçiyorum. Advanced kısmında da gönderme, bu cihaz sadece gönderebilsin ya da sadece alabilsin diye seçenekler mevcut. Ben Send and Receive'de kalacağım. Daha sonrasında kaydet diyeceğim. Kaydet dedikten sonra şu an up to date diyor. Şu an gördüğünüz gibi bir bildirim geldi. Fedora cihazı bir klasörünüzü senkronize etmek istiyor. İzin veriyor musunuz diyor. Burada kabul et diyeceğim. Ve daha sonrasında yine burada ek ayarlamalar yapabiliyoruz. Burada bir klasör seçmeniz gerekli diyor. Tamam diyorum. Ve bu klasörü seçtim. Şu an tamam diyorum ve içerideki her şey senkronize edilmeye başlıyor. Zaten iki tane dosya var ve ikisi de senkronize edildi. Şu an test klasörüme geldiğimde iki dosyanın da senkronize edildiğini görüyorsunuz. Tabii bu lokal olarak yapıyor bunu şu anda. Diyelim bir kafeye gittiniz veyahut da başka işinize gidiyorsunuz sürekli. Farklı ağlara bağlanıyorsunuz ve farklı ağlara bağlandığınız zaman da cihazlarınızın senkronize edilmesini istiyorsunuz. Bunu yapabilir miyiz veya nasıl yaparız? Bunu zaten Syncthing otomatik olarak yapıyor. Bunu elle kapatabiliyorsunuz, size öyle söyleyeyim. Mesela ben ayarlara geldiğimde burada Connections kısmına geldiğimde lokal keşfetmeye açtığımı görüyorsunuz. Burada dilerseniz zaten otomatik olarak açık geliyor dediğim gibi. Enable N A T Traversal, Global Discovery ve Enable Relaying seçeneğini seçtiğinizde şu an cihazlarınız hangi ağda olursanız olun senkronize edilmeye devam ediyor. Tabii bunu aynı şekilde mobil cihazınızda da yapmanız lazım. Dediğim gibi tekrar mobil cihazınızda da bunlar otomatik olarak açık geliyor. Bana şunu soruyor olabilirsiniz. Sen neden bunu kapattın? Sadece lokal üzerinden yaptığım için bu işlemi çok gerek duymadım. Yani dışarıda da sürekli bu şekilde bağlantı kurmasına. Siz de benim gibi yapacaksanız bunları kapatabilirsiniz. Ama ben şu an bunu açacağım. Wi-Fi'mi kapattım. Lokal ağa bağlı değilim ve mobil verimi açtım. Bilgisayarımda bir dosya daha oluşturayım. Tekrar bir dosya senkronize edelim. Dosya oluşturuyorum. Test dosyası yazıyorum tekrardan. Syncthing içerisine geldiğimde evet, şu an <laughs> biraz uzun sürdü galiba relay'e bağlanması. Şu an gördüğünüz gibi dosyaları senkronize etmeye başladı. Mobil ağım üzerinden de test dosyasını gönderdi. Tabi bu ne kadar hızlı diyebilirsiniz. Oldukça hızlı. Mesela daha büyük bir dosya da deneyelim. Mesela AdBlock korsanlık 145 MB diyor. Bunu buraya yapıştırdığımda tekrar mobil ağ üzerinden de senkronize etmeye başlayacak. Şu an dosyayı aldığını görüyorsunuz ama ben burada upload'umla limitleniyorum. Şu an bilgisayarımda toplam upload'umun 1 MB olduğunu görüyorsunuz. Birin üzerine çıkamadığım için tabii ki dosyada buradan hızlı inemiyor. Yani ne kadar upload limitiniz varsa cihazda öyle limitlenmiş oluyorsunuz. Ama bu dediğim gibi lokal ağınız dışındaki şeyler için geçerli. Lokal ağımın dışında olmasaydım mesela şu an mesela Wi-Fi'mi etkinleştirdim. Şu an Wi-Fi üzerinden bu aktarmayı yapacak. Birazdan şu an relay bağlantısını kapatıyor. Tekrar Wi-Fi üzerinden bağlantının devamını görelim. Ve buradaki sayının nasıl değiştiğini de görün.
Evet, dosyayı attı bile. Nasıl attığını fark etmedim ama hızlı bir şekilde gönderdi. Bu şekilde dosyalarınızı mobil verinizde olsanız bile senkronize edebiliyorsunuz. Sistem nasıl işliyor diye soruyor olabilirsiniz. Bu sistem aslında üçüncü parti relay'ler sayesinde işleniyor ve bu relay'leri herkes oluşturabiliyor. Mesela siz sunucunuzu feda ediyorsunuz. Yani feda etmek değil aslında, sunucunuzu diğer insanların kullanmasını sağlıyorsunuz. Ben dosyayı sunucuya atıyorum. Sunucu da dosyayı diğer bilgisayarıma gönderiyor. Lokal bir şekilde kullanamıyorken Syncthing bunu yapıyor. Dilerseniz tabii bunu ayarlardan kapatabiliyorsunuz. Bu güvenli mi diye soracak olabilirsiniz. Evet, güvenli, çünkü Syncthing'in dokümantasyonuna geldiğimizde relay'ler üzerinden aktarılan bütün dosyalar uçtan uca şifrelenmiş bir şekilde aktarılıyor. Yani relay'in bizim dosyalarımıza erişmesinin imkanı yok. Dosyalar uçtan uca şifreleniyor. Bakın burada farklı IP'lerde ne kadar verinin aktarıldığını görüyorsunuz. Mesela bir sunucuda 36 TB veri aktarılmış bugün zannedersem. Sadece bugünden bahsediyor. Şunu da soruyor olabilirsiniz. Yani relay'ler kendi arasında cihazları nasıl buluyor diye soruyor olabilirsiniz. Ve nasıl bunun güvenliği sağlanıyor diyebilirsiniz. Yani benim cihazımı taklit edebilir mi birisi diye soracak olabilirsiniz. Hayır, edemez. Çünkü bunun için de public ve private key denilen bir sistem kullanılıyor. Aslında bütün webde bir siteye giriş yaparken o sitenin bahsedilen site olup olmadığını doğrularken kullandığımız sistem aynı şekilde Syncthing'de de kullanılıyor. Bunun hakkında bir video yapmıştım daha önceden. Uçtan uca şifreleme nasıl çalışıyor diye. O video aslında çok benim önemsediğim ve güzel videolarımdan birisi ama az izlenme aldı. Teknik olarak bunun nasıl çalıştığını merak ediyorsanız o videoya yukarıdan ulaşabilirsiniz. Normal şartlar altında Syncthing sadece Wi-Fi'de çalışıyor. Burada yine telefonunuzda ayarlar kısmına geldiğiniz ya da bilgisayarda aynı şekilde ayarlar kısmına geldiğinizde Run Conditions denilen bir seçenek göreceksiniz. Burada sadece Wi-Fi'de çalıştır ya da sadece belli Wi-Fi'lerde çalıştır ya da mobil datada çalıştır gibi şeylere izin vermeniz gerekiyor. Siz hangisinden senkronizasyon yapmayı düşünüyorsanız ona izin verin. Ben normal şartlar altında mobil verilerden senkronizasyon yapmıyorum. Sadece Wi-Fi'den yapıyorum ve lokal olarak yapıyorum dediğim gibi. Dolayısıyla benim o seçeneklere ihtiyacım yok ama siz kendi ihtiyacınıza göre bunları yapabilirsiniz. Bütün cihazlarınıza aklınıza gelebilecek herhangi bir Windows makinesi, Mac makinesi, telefonunuz veya Linux makinesini hepsini üçüncü parti bir yazılıma güvenmeden yapmış oluyorsunuz. Bunu da unutmayın. Normalde biz senkronizasyonu nasıl yapıyoruz? Üçüncü parti bir yazılıma güvenerek yapıyoruz. Yani Google Drive'a güveniyoruz ya da Dropbox'a güveniyoruz. Ama burada şunu unutmayın. Dropbox ya da Google Drive sizin verilerinize erişebiliyor. Sizin o senkronizasyonu yaparken telefondan bilgisayarınıza ya da bilgisayarınızdan diğer bilgisayarınıza Dropbox ya da Google Drive bu verilerinize erişebiliyor. Dosyanızın pek güvenli olduğunu da söyleyemeyiz. Burada Syncthing özgür bir yazılım. Zaten lokal olarak bir aktarım yaptığınızda kimseye güvenmenize gerek yok. Lokal olarak aktarım yapıyorsunuz. Router'ınızla diğer cihazlarınız arasında gönderim yapabiliyorsunuz. Lokal olarak yapmadığınızda da, yani az önce gösterdiğim relay'lerle aktarım yaptığınızda bu sefer de dosyalarınız uçtan uca şifrelenmiş bir şekilde gidiyor. Dolayısıyla yine relay'ler sizin verilerinizi okuyamadığı için Dosyalarınız güvenli bir şekilde ulaşmış oluyor. Bu benim bütün senkronizasyon sorunlarımı çözdü. Bilgisayarımdaki belli dosyaları ya da telefonumdaki belli fotoğrafları senkronize etmenin güzel bir yolunu arıyordum. İşte hep üçüncü partileri kullanmak zorunda kalıyordum. Bahsettiğim gibi Google Drive ya da farklı araçlar kullanmak zorunda kalıyordum. Syncthing sayesinde artık hiçbir üçüncü partiye güvenmek zorunda değilim. Tek başıma bütün senkronizasyonu yapabiliyorum. Siz Syncthing hakkında ne düşünüyorsunuz? Dosyalarınızı daha önceden nasıl senkronize ediyordunuz? Bundan sonra Syncthing kullanacak mısınız? Hepinizin yorumlarını bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Ve videoyu bitirmeden yanda gördüğünüz destekçilerime teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Get, Galaktik Garlic, Murat Çabuk, Mustafa Yücel, Enes Aslan Mirza, Emirhan Koç, Kuayt Umut, Enes Gözüküçük, L, Cape Bolu, Buruk, Tarık Akay, Raven, Çağan Ergün, Altınamörüs ve Muhammed Taha. Desteğiniz için teşekkürler. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusufipek.me/destek adresine gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.